Evlilik Hakkında Her Şey dizisinden Azra Günay'ın stil incelemesini yapıyoruz. Azra dizide bir avukatı canlandırıyor. Türk dizilerinde de çoğunlukla avukatları aslında belli bir kalıp içinde giydiriyorlar. Daha çok ceketli takımlarla görüyoruz onu. Toprak tonlarını da oldukça fazla kullanıyor. Sade, şık ve elegan görünen bir tarzı var. Marjinal seçimlerle görmüyoruz onu. Daha sakin bir tarza sahip. Beğenmediğim kombin olarak bunu tercih ettim çünkü üstündeki kazak bol bir kazak olduğu için eteğin içine sokulabilecek bir şey değil. Gökçe Bahadır'ın üst bölgesi çok genişmiş gibi göstermiş. Renk uyumunu çok sevemedim. Alttaki siyah çizme ve siyah kilotlu çorap bana biraz fazla alakasız gibi geldi. Kazakla etek fena değil ama bir de siyahı ekleyince gözüme hoş gelmedi. Azra'nın kıyafetleri genelde İpek Yol, Mango, Zara gibi markalardan. Bu takım yeleklerini bu şekilde içine gömlek ya da bluz kullanmadan giyme fikrini çok sevdim. Daha modern bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Ben Azra'nın stilini mesleğine de karakterine de gayet uygun buluyorum. Ama çok farklılıklar gördüğümüz bir tarz değil. Siz neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Beni takip etmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bay bay.